KASKİ, Belsin 19 Mayıs Mahallesi'ndeki altyapıyı yeniledi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Belsin 19 Mayıs Mahallesi'nde muhtelif bölgelerde ekonomik ömrünü tamamlamış içme suyu ve kanalizasyon hatlarını
yeni nesil malzemelerle yenileyen KASKİ ekipleriyle bir araya geldi.
Kayseri'yi altyapı sorunlarından arındırarak daha yaşanabilir düzeye ulaştırmak için çalışmalarını aralıksız şekilde sürdüren Su ve Kanalizasyon İdaresi, KASKİ Genel Müdürlüğü, Belsin 19 Mayıs Mahallesi'nde ekonomik ömrünü doldurmuş olan hem içme suyu hem kanalizasyon hatlarını yenileyerek sorunsuz altyapı hedefiyle mevcut altyapıları revize ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, içme suyu ve kanalizasyon hatlarını yeni nesil malzemelerle yenileyen KASKİ ekiplerini ziyaret ederek kolaylıklar diledi. Burada açıklamalarda bulunan Başkan Büyükkılıç, şehrimizin güzide semtlerinden birisi. Mütevazi insanların, gönül insanlarının yoğun olduğu Belsin bölgemizdeki 19 Mayıs mahallemizdeyiz. Bu bölgede 40 tane bloğun yararlanacağı, yenilenmesi gereken bir hizmet söz konusuydu dedi. Büyükkılıç, daha önce eskimiş olan hatların yenilendiğini vurgulayarak şunları söyledi. Hem içme suyu hem de kanal bağlamında yapılan güzel bir çalışmayla yaklaşık 1300 metre şebeke hattı, 40 tane dediğimiz gibi bina bağlantısı ve aynı şekilde de aynı bölgelerde birlikte eşgüdüm halinde kanal çalışmaları yapmak, bu bölgenin daha önce eskimiş olan hatlarını yenilemek suretiyle sağlıklı bir şekilde hizmetimizi sunmuş olduk. Yüklenici firmamıza ve tabii ki değerli KASKİ'mizin ekibine teşekkür ediyorum. KASKİ Genel Müdürü Yavuz Çağan ise güzel bir çalışma yürüttüklerini ifade ederek, ekonomik ömrünü doldurmuş olan hem içme suyu hem kanalizasyon hatlarını komple yenilediklerini sözlerine ekledi. Belsin 19 Mayıs Mahalle Muhtarı İsrafil Boyar da KASKİ'ye ne zaman gitseler geri çevrilmediklerini belirterek, çalışmalar nedeniyle Başkan Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları, KASKİ personeli ve tüm emeği geçenlere yönelik Allah razı olsun dedi ve teşekkürlerini iletti.